Sine.
Yabancılara mı? Yabancılara mı senle ben mi kapışacağız?
Kapışalım bir el. Ne şimdi o?
Ya Gökçe neye güveniyorsun ya?
Kendime.
Ne anlamda?
Her anlamda.
Tamam bir de biter neyine?
Deniz şortuyla ceket. <laughs>
Tamam. Hadi.
Kabul et.
Tamam hadi bakalım. Bir de biter ama.
Tamam.
Tamam. Çok uzatmayalım. Biraz global oynayalım senle ben.
Hadi bakalım.
Aynen. Düşman olamıyoruz. Bari dost olmayı becerelim.
Chat bizde biliyorsun. Bizde biliyorsun. Hadi inşallah. Bilemem.
Ya çok yanlış kişiyi hep karşına alıyorsun. Vallahi hiç de utanmıyorsun.
Ben almıyorum karşıma. Sen alıyorsun.
Bu anlam yüklü cümleler ne?
<laughs> Bomboş cümleler bunlar.
Ben yarın yayında yokum lan.
He, konser.
Üzüldüm bir an aklıma geldi.
Hayat tercihlerden ibaret.
Neyse seni bir son kez daha yeneyim o zaman bugün.
Paşa dönüp eve daldım, paşa gönül eğlenir.
Bensiz olmuyor ama benle de olmuyor ki.
Seni sevdim sarışınlar kandım. Bu kadar yaraları ne aldım, örselemişim onlar beni uyarırken.
Chat tıklıyoruz. Hız
Üç katı chat. Üç katı.
Saçan uzayı başa dönüp daldım, paşa gönül eğlenir ya hiç olur.
Ya Allah ya Bismillah. Yes! kırk üç gün.
Seni sevdim sarışınlar kandım. Çözülmüyorum çoğu mesele gibiyim. Çoğu meselede genel anımsanamıyor. Detaylar içinde kaybolmuş gibiyim. Bir tek ana fikir var baba parçalanıyor. Dağılmış gibiyim ada parçalarına. Kayıt altındayım, kayık üstündeyim. Okyanusta bile rahat istiyorum niye? İstiyorum çok şeyler oldu diye. Her gün aşklar yaşıyorum. İki saatte bir saat başı garipleşiyorum. Muhabbete muhatabı delip geçiyorum. Sanırım üzülünce çirkinleşiyorum. Better life business no woman. London street man million dollars the fallen dreams open no smoke spoken. Tel adam mezarlar bakın. Derin çukur kimi seversen sen anla ben anlamadım. Belalar belalar mıyım? Ağladım çok fenalardayım. Ben değilim aylar sürdü sen de yıllar yetmedi. Gelsen bilmem nereden bilip taştım derken savruldum gezdim. Avare gibi dağlar deryalar. Her şeyin bir bedeli var elbet yaralar.
Bu kadar yaraları ne ara aldım, verselemişim onlar beni uyarırken doğmadan bile çok derinlere daldım. Hafızamı kaybettim uyanırken saçar ördeği başa dönüp eve daldım. Paşa gönül eğlenir ya hiç olurken.
Seni sevdim sarışınlar kaldı. Bu kadar yaraları ne ara aldım, örselemişim onlar beni uyarırken. Doğmadan bile çok derinlere daldım, hafızamı kaybettim uyandım. Saçar uzayı başa dönüp aldım, paşa gönül eğlenir ya hiç olurken. Seni sevdim sarışınlar kaldı.
Esuci! Allah'ınıza kurban. Her bir şey dört yüz kırk yedi. Turulay, Mask, Eren, Oruç ve S P.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel arasına.
Ne oldu lan?
Güzel onun arabası var Batu sıradan.
Oğlum bu neye güveniyor hala?
I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Come on, come on.
Bunun enerjisi benden daha çok olamaz.
Falan Melis Nişantaşı University kasar. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya, Calvin Klein Dome. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Vücut tutu, sigarayı pafladım sağ butu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
İstanbul akşama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'da, çekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Üç ay İstanbul, dokuz Bodrum'da, çekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak. Tişört E A yedi, yanımda E R yedi, sorun yok kayacağız iki kelam yedi. Madom Bella Hadid etti fena beni, eğer ki bakan olursa ona yedi. Ah, vazgeçemiyorum bebek anla beni, bir senden bir de bu pislik hayattan. Geri yok kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim, eve geçip senle bir sigara yaksam.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafa. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Kaç kaç.
Yes. Yes.
Ne oldu şimdi?
Şort gömlek.
Ne?
Şort gömlek dedin.
Şort gömlek demedim. Deniz şortuyla ceket dedim. Takas. <laughs> Bu anlamıyor abi, bu anlamıyor.
Ya ben onun için oynadım ya.
E, anlasaydın doğru düzgün başta.
Ne vereceğim ne alacağım?
Ceketi vereceksin, şortu alacaksın. <laughs>
Anasını satayım, unuttum lan.
Çökme, çökme, çökme.
Ne çökeceğim oğlum, sen bana olabilir mi o?
Olmaz, crop zaten şöyle.
Bakayım nerede lan o?
Oturma üstüne. Karıştırma. Her şeye çöküyor bu ha. Kurtarmam lazım erkenden, verecek birine gidecek orada. Ben Antalya'da kaldım. Bir önceki gidişte. Yer yoktu çantamda, çok sıcak.
Oğlum ben bunu nasıl giyeyim deli?
<laughs> Gelsene bir bakayım. Gel bir. <laughs>
Bu ne lan?
Bana oversize oluyor oğlum.
Bu ne? Bu ne oğlum?
<laughs> Çok Allah affetsin ya, bu ne?
Merak etme, iki üç sene erkeklerin tarzı böyle olur modası.
He.
Vallahi böyle olur. O güzel oldu ama.
Çıkar şunu, terletme, kokutma ya.
Ne terleteceğim ne bu? Manyak mısın benim? Hadi globale gidelim.
Hadi.
Kim var güçlü falan?
Çıkar şunu üstünden.
Hareket edemiyorum, sen al. Şuna bak, Hakan Serkan. Gidin Hakan Serkan'a yazın. Bu nasıl bir sakal ya? Yukarı kadar çıktı. Şuna bak. Neyim ben? Jeff Hardy mi? Sen Jeff Hardy'yi bilir misin? Yaşın tutar mı?
Allah'ım ya Rabbim.
Al hadi al, kim varsa al. Döşeyim onu. Ay kafamdakini unuttum. Ha, ne alaka Undertaker?
Kimi alacağız?
Bu efendi tıraşı kardeşim. Bunu şöyle sağdan getiriyorsun. Soldan getiriyorsun. Yanlar sıfır. Bak. Jess.
Çok değişik olmuş ya. Niye sıfır yaptırdın ki yanları?
Ya çocukluğumdan beri yaptırıyorum. Şimdi mi şeyine battı, gözüne battı.
Değişik.
Benim favorim kimdi biliyor musun? Ee, bir tane şey vardı.
Yere mi attın ceketimi?
Köşe vuruşu, köşe vuruşunda böyle yapan vardı.
Kimdi lan o? Lan onun ismini bulun lan bana. Kimdi o?
Yeni biriyle mi tanışsak, ne yapsak? Globalde kimse yok.
Kofi Kingston! Heh. Evet, benim favorim bu.
Masare, Masare vardı gitti. Ya yok yok.
Bilmezsin değil mi bunları sen? Hadi alsana ya.
Yok sen bak, kimse yok, görmüyorum.
Tamam o zaman bir P K'da atayım, ben kapatacağım. Sabah uçak var.
Yani.
Tamam hadi. O zaman ayarla. Yapalım bunları. E, global yapalım. Bunlar gücümüz boşa gitmesin. Alişim sağ ol Alişim. Lan ne kapatma oğlum, daha valizi hazırlamadım.
Ekranlara bir tıklayalım güzelleri.
Bir şey yapamadım. Konser var, bir tek tıraş olabildim. Başka hiçbir şey yapamadım. Bir de bugün bir e, ünlü oyuncuyla bir yemek yedim de. Yemeğe davetliydim.
Kim?
Bak boşver.
Kim?
Boşver. Alişim teşekkür ederim. Böyle çok kullanmıyorum kimle oturup kalktığımı falan. Sağ ol Alişim.
Bir çift tıklayalım mı canlarım benim?
Abi abi çevre daha çok kaliteli oldu. <clears throat> Yani oyuncular.
Kaliteyi neyle ölçüyorsun?
Vizyonla. Duruşla. Sen?
Genel, genel paket olarak.
Genel paket ne ya?
Aura, karakter, konuşma şekli ve bana davranışı değil, özellikle kendisinden aşağıdaki olan insanlara davranışıyla kalitesini ölçüyor.
Aura. Aferin. O yüzden beni seviyorsun değil mi? Aliş teşekkür ederim. Of, askere gideceğim ya. Evet.
Bir gidemedin sen de.
E, kaç gün kaldı? Kaç ay kaldı?
Ben ne bileyim. kırk iki.
Hande, Hande Erçel'in selam vardı bu arada size.
Aleykümselam. kırk iki canlarım, kırk iki.
Bir akşam tavuk bonfile falan. Bu hayat yordu ya.
Benim de pazartesi özel bir görüşmem olacak. Ama isim ver, verirsem gerçekleşmeyebilir, söylemeyeceğim.
Ya gerçekleştiğinde ver aynı benim gibi böyle.
kırk iki chat on saniye kaldı Allah sizi.
Aynen üç ay kaldı ya. Abi kırk iki gün ne yapıyorsunuz oğlum? Oy moy üç ay dört ay yazacağınıza kırk iki gün.
Bu ne böyle olmadı ki bu?
Şarkı da yok. Ne diyeyim? Bir şarkı vardı. Neydi lan o? Dur şu şarkı. Dur onu bulayım da bunu yay, yayını bugün bununla kapatacağım. Abi işler olmasa gideceğim Adana'ya ama işler var ya. Vallahi. Vallahi. Yollara mı yazdın? Biliyor musun o şarkıyı? Hiçbir şey aman. Ya oğlum çiçek kimden gelecek? Bunun fan, fan bir grupları falan var bunların. Birbirlerini övüyorlar ya sürekli. Onlara yolluyor birbirlerine hediye. Bana çiçek yollayan hiç olmadı.
Hak etmek de bir mesele ya çiçeği.
Ha?
Hak etmek de bir mesele ya çiçeği diyorum.
Aman.
<laughs> Nereden bildin ayrıca? Allah Allah.
Neyi nereden bildin?
Kimden geldiğini.
Lan ben hala WhatsApp durumdayım. Düşün. <laughs> Hiçbir şey değişmez bizim hayatlarımızda. Gene bir kol çıktı. Bir gün oradan bacak çıkacak diye korkuyorum ya.
<laughs> O senin oradan çıkar.
Şu şans, şu şansa baksana. Şu şansa bak.
Ne?
Ben yayını kapattıktan sonra aşağı gidiyorum. Mal malı oturuyorum. Şu şansa bak. Kıymetini bil lan Nuran'ın. Kıymetini bil lan Engin'in. Kıymetini bil lan şansın. Gene dertlendim ya. Nuran ben, ben varken Nuran getirme bir şey. Kurban olayım getirme ya.